Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Huawei H G beş yüz otuz bir S V bir Vodafone modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem özelliklerini kısaca tanıyalım isterseniz. Huawei H G beş yüz otuz bir S modemler A D S L özellikli modemlerdir. Modem üzerinden üç yüz megabit'e kadar kablosuz bağlantı, yirmi dört megabit'e kadar da A D S L bağlantı alınabilmektedir. Modem üzerinde dört adet LAN portu, bir adet A D S L bağlantı girişi, V P S butonu, W LAN butonu, reset butonu ve U S B butonu bulunmaktadır. Modem ile A D S L bağlantılarında kullanım yapılabilmektedir. E, modem Vodafone servis sağlayıcısı tarafından verilmektedir. Bu modem ile tak çalıştır özelliği sayesinde, e, isterseniz kurulum yapmadan da, e, otomatik kurulum özelliği sayesinde kuruluma devam edebilirsiniz. Ya da bazı durumlarda modemin kurulumu yapılmadığı durumlarda siz de biraz sonra göstereceğimiz ayarları tekrar ederek modem bağlantısını, modem kurulumunu yaparak internet bağlantısı sağlayabilirsiniz. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırılması gerekiyor. Huawei H G beş yüz otuz bir S modemler A D S L özellikli modemlerdir. Bu nedenle modeminizin A D S L olarak bağlantılarının doğru yapılması gerekiyor. Daha önceki yazılarımızda w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde modem özelliklerini aktarmıştık. Modem bağlantılarını da buradan takip edebilirsiniz. Modem bağlantılarını kontrol edecek olursak modem kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, phone, D S L bölümleri bulunmaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. Phone bölümüne ev telefonunuzun, D S L bölümüne de modem arkasındaki A D S L bölümüyle bağlantı yapılması gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyor iseniz, yani yalın internet sahibiyseniz aradaki splitter bağlantısını kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modeminizin arkasında yer alan A D S L girişine takabilirsiniz. Modem kurulumunu iki şekilde yapılandırabilirsiniz. İsterseniz bilgisayar üzerinden bağlantı kurarak yapabilirsiniz. İsterseniz de cep telefonu üzerinden modem kurulumu yapabilirsiniz. Bağlantıyı nasıl yapacağımızı göstermeye çalışayım. Bilgisayar üzerinden bağlantı yapacaksanız eğer bilgisayarla modem arasına Ethernet kablosu takmanız gerekiyor. Ethernet kablosu taktığınızda direkt olarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir üzerine web arayüzüne ulaşabilirsiniz. Eğer cep telefonu üzerinden bağlantı yapacaksanız kablosuz ağları taratladığınızda modeminizin arkasında yazan kablosuz ağları görürsünüz. Burada kablosuz ağlarda, e, modemin ismi yazar. Şu anda bizim kullanmış olduğumuz modemde Vodafone Net R R D yedi F S şeklinde bir kablosuz ağ adı belirlenmiş. Bunu tıklıyoruz. Bağlan diyoruz. Güvenlik şifresi soruyor. Yine modemin arkasında W LAN Key bölümüne şifremiz var. Buraya şifremizi yazıyoruz. Bu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Ya da Ethernet'te söylemiş olduğum gibi Ethernet bağlantısıyla yine bağlantı yapabiliyorsunuz. Ağ bağlantılarınızı açıyorsunuz. Bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir. Yerel ağ bağlantılarını etkinleştir yapıyorum. Kablosuz devre dışı bırakıyorum.
Gördüğünüz gibi Vodafone Net R R D yedi F S modeme bağlantı kuruldu. Modemi iki şekilde de bir Ethernet bağlantısıyla, iki kablosuz bağlantıyla yani cep telefonu üzerinden kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basalım. Karşımıza gelen kullanıcı adı ve şifre ekranında kullanıcı adı Vodafone modem olduğu için küçük harflerle Vodafone, şifremiz yine küçük harflerle Vodafone. Giriş yap butonuna basıyorum. Şifrenizi kabul etmemesi durumda, yani Vodafone şifresini küçük harflerle yazmanıza rağmen giriş yapamıyorsanız modeminizin şifresi daha önce değiştirilmiş olabilir. Bu nedenle modeminizin sağ bölümü, ön tarafı size baktığında sağ bölümünde reset butonu var. Reset butonuna on saniye kadar basılı tuttuğunda modem üzerindeki ışıkların söndüğünü göreceksiniz. Elinizi tekrar çektiğinizde modeminiz resetlenmiş olacak. E, modemi resetleyerek fabrika ayarlarını alabilirsiniz. Fabrika ayarlarını aldığınızda modemin kullanıcı adı küçük harflerle Vodafone, şifresi yine küçük harflerle Vodafone'dur. Modem arayüzüne ulaştığınızda tekrar modemi resetledikten sonra modem ışıklarını sabitlendiğinde kullanıcı adı yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bire girdiğinizde kullanıcı adınız yine küçük harflerle Vodafone Vodafone deyip giriş yap butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi modemin arayüz ekranı açılıyor. Bağlantı tipi P P P O E seçmeniz gerekiyor. Türk Telekom altyapı değeridir. Bu tüm servis sağlayıcılarda aynıdır. Ülkemizde P P P O E bağlantı tipi kullanılmaktadır. V P I sekiz V S otuz beş kullanıcı adı ve şifre bölümünde servis sağlayıcınızın size vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Bu her servis sağlayıcının farklı bir kullanıcı adı ve şifresi bulunmaktadır. Bunu servis sağlayıcınızla temin etmeniz gerekiyor. Eğer kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı Vodafone ise kullanıcı adının sonunda otomatik olarak vodafone nokta net nokta tr olarak geliyor gördüğünüz gibi. Eğer farklı bir servis sağlayıcı kullanıyor iseniz bu modemi o servis sağlayıcılarda da kullanabilirsiniz. İsterseniz buradaki diğer bölümüne basarak buraya örneğin et ttnet yazabilirsiniz ya da farklı bir servis sağlayıcını yazabilirsiniz. Ya da şuradan da işlem yapabiliyorsunuz. Vodafone dışında bir internet servis sağlayıcıyla kullanmak için tıklayınız var. Buraya tıklayarak yine bu şekilde farklı servis sağlayıcılarda da kullanabiliyorsunuz.
Kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazdıktan sonra kablosuz ağ bölümüne geçeceğiz. Buna geçmeden önce bu kullanıcı adının sonundaki domain adı önemli arkadaşlar. At T T net. Bu Türk Telekom'un domain adıdır. Vodafone'unki farklıydı az önce gördüğünüz gibi. TürkNet'inki farklı, D-Smart farklı, e, Millennium farklı, TürkNet gibi birçok firmalar e, var e, servis sağlayıcı olarak. Bu nedenle her servis sağlayıcının kendine ait domain adını bilmeniz gerekiyor. Yine domain adlarına w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Bütün servis sağlayıcılar domain adlarını ben web sitemizde paylaştım. Buradan modem kurulumları domain adları adresleri bölümünden ulaşabilirsiniz. Tüm servis sağlayıcıların domain adları yer alıyor. Kablosuz ağ adı bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazıyorsunuz. Güvenlik seviyesi bölümüne W P A P S K, W P A iki P S K'yı seçiyoruz. Kablosuz şifre bölümüne en az sekiz haneli kablosuz şifresi oluşturmamız gerekiyor. İçerisinde bir büyük bir de küçük harf seçerseniz güvenliğiniz açısından iyi olacaktır. Ben geçici bir şifre seçelim. Gördüğünüz gibi seçtiğiniz şifrenin boyutuna, e, karakter kullanımına göre yüksek, orta ve düşük olarak gösteriyor. Uygula diyorum. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra uygula butonuna bastıktan sonra modemimizin üzerinde bulunan A D S L ışığı zaten otomatik olarak eğer bağlantılarında doğruysa yanması gerekiyordu. İnternet ışığının da yanması, yandığını göreceksiniz. Eğer internet ışığınız yanmıyorsa kullanıcı adı ve şifrenizi hatalı yazmış olabilirsiniz. Ee, bunu düzeltmeniz gerekir. Servis sağlayıcınızdan, e, temin edebilirsiniz kullanıcı şifrenizi. Ya da genel bir arıza söz konusu olabilir. Kullanıcı şifreniz doğru olmasına rağmen genel bir arıza söz konusu olabilir. Portunuz hatalı olabilir. Bu gibi durumlarda internet ışığınız yanmayabilir. Bu işlemlerin ardından arkadaşlar bir de şu işlemi göstereyim. Modeminizi e, kablosuz özelliği normalde kolay kurulum bölümünden standart olarak bu şekilde geliyor. Kolayca kurulum yapabiliyorsunuz. Kullanıcı adı şifre bölümünü buraya yazıyoruz. Kablosuz kullanıcı adı şifreyi buraya yazıyoruz. E, kablosuz bölümünde kablosuz kanal bölümümüz var. Bu kolay kurulumda yer almıyor. Gelişmiş bölümde var. E, temel bölümde pardon. Temel bölümünde V LAN bölümüne tıklıyorum. Ekranın sol bölümünde temel V LAN yani kablosuz bölümüne tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi kablosuzla ilgili ayarları yapabileceğiniz ayarları gösteren ekran geliyor. Gelişmiş ayarlar bölümü. Burada mod bölümüne herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Bölge Türkiye, kanal bölümü auto. Buradaki kanal normal şartlarda otomatik olarak gelir. Fakat bazı durumlarda etrafınızda birden fazla kablosuz ağ bağlantısı olabilir. Modemler aynı özellikte olabilir. Aynı frekansı kullanıyor olabilir. Bu gibi durumlarda frekans çakışması olabiliyor ya da etkilenebiliyor yan komşunuzdan, yakın mesafedeki komşunuzdan. Bu gibi durumlarda kablosuz ağınızın kalitesi düşüyor.
Bunun için e, kablosuz ağınızı kısa mesafede kullanmak isteyebilirsiniz ya da kablosuz ağınızı daha uzak mesafelere taşımak isteyebilirsiniz. Burada seçeceğiniz kanal moduyla bunu değiştirebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı yine w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde anlattık. İsterseniz siz de teknik destek, Wi-Fi, kablosuz ağ, frekanslar ve kanal modu hız ilişkisinden ulaşabilirsiniz. Burada detaylı şekilde her kanal modunun frekansları yer alıyor. E, hangi frekans ne işe yarıyor, neyi seç, neye göre seçim yapmanız gerekiyor detaylı bir şekilde aktardım. E, siz de buradan e, seçeceğiniz kanal frekansıyla kablosuz ağınızın mesafesini arttırabilirsiniz ya da kısa mesafede kaliteli sinyal almayı sağlayabilirsiniz. Bu işlemi seçtikten sonra auto bölümünde örneğin bir ben standart olarak dışında kanal altıyı seçeyim. E, S S I D bir, burada şunu da söyleyeyim. Az önce e, kolay kurulumda kablosuz bir seçeneği vardı. Kablosuz iki, kablosuz üç, kablosuz dört. Bunlar ne işe yarıyor? Misafir ağı oluşturabiliyorsunuz. Yani birden fazla kablosuz ağ oluşturarak e, evinize ya da iş yerinize gelen komşularınıza e, ikinci bir şifre verebilirsiniz. Yani sizin kullanmış olduğunuz ana modemdeki kablosuz şifresini e, standart bir şifredir. Kendinize özel bir şifredir. Bunu vermek istemeyebilirsiniz ama S S I D ikide oluşturacağınız bir misafir ağıyla onlara e, daha basit bir şifre verirsiniz ve bu şifreyi de misafiriniz gittiğinde değiştirebilirsiniz, örnek veriyorum. Ama ana modem şifreniz hep aynı kalır. Bunu da kimseyle paylaşmazsınız. Bu gibi durumlarda S S I D iki, üç ve dört şeklinde kablosuz ağ oluşturabilirsiniz. Diğer seçeneklere bakalım. Burada sizin değiştirebileceğiniz başka özellikler. Şu şifre bölümü yine burada aynı şekilde değiştirebilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra gönder butonuna basıyorum. Ve seçmiş olduğum kanal altı olarak kablosuz ağımın e, frekansı değişmiş oluyor. Az önce otomatikti. Artık ben kanal altı frekansını kullanıyorum. Kanal altı frekansında iki bin dört yüz otuz yedi megahertz'te Wi-Fi bandı frekansına sahip oluyorum. Siz de bu şekilde kablolu ve kablosuz ayarlarınızı yapılandırarak modem bağlantısı sağlayabilirsiniz. Bu işlemlerin ardından internet ışığınız yandığında çıkış butonuna basarak bağlantınızı sonlandırabilirsiniz ve internete bağlantı kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Teşekkür eder, iyi günler dileriz.